Babişkolar, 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 annişkolar, babişkolar, annişkolar. Değil mi Ali'cim?
Evet anneler ve babalar hoş geldiniz efendim. Ali Baba Doğa Ana'ya Sevim Hemşire yine, yine yanımızda. En çok sorulan soruları çıkarttık. Bize uzman görüşüyle cevaplarını verecek. Biz de rahat edeceğiz efendim. Sorular e, değerli sanatçı arkadaşım Doğa Hanım'da. E, yanımda da evet bebeği bir tane de bebeğimiz yanımızda.
Ve bir bebeğimiz de yanımızda.
O da e, programın mankeni olarak.
Bizimle beraber. Bir isim var mı Sevim Hanımcığım arkadaşın?
Henüz, henüz koymadım.
Koymuş muydunuz bugüne kadar? Koymadınız öyle bir ismi yok yani. Şimdi biz bu program başladığımızdan beri hep bize soruyorlar. İşte şunu da sorun, bunu da sorun, şunu da işte biz efendim şunu da sorun, bunu da sorun.
Evet.
Buyursunlar. Şunu Aynen öyle.
Annelerin en çok sorduğu sorular zaten.
Nereden başlayalım?
Bize gelen yorumlarda da bu sorular var.
Evet, evet.
Bebeğimin doyduğunu nasıl anlarım diyor mesela. Bebeğin doyduğu nasıl anlaşılır?
Evet. Anneye göre hiçbir zaman doymaz bebeği zaten.
这是长寿面呢。
<laughs> Her zaman her zaman, eee, böyle
Maalesef.
Çok önemli çünkü çok sıkıyoruz değil mi bebekleri?
bir Evet, yani bebek zaten kendi karar veriyor ne kadar ne kadar yiyebileceğine. Şu bir defa şu çok yanlış: "Aman çok yedi çatlar." Bu zaten çok yanlış. Bebeklerde zaten mide kapakçığı olmadığı için biraz fazla verin, inanın çıkaracaktır fazlasını. Bazı gün daha çok ihtiyacı olur, daha çok emmek ister. Bazen, yani biz de her an aynı şeyi yemiyoruz. Bebeğimize bırakmamız lazım zaten. Ne kadar isterse doyduğunu nasıl anlıyoruz bebeğimizin? Zaten bebeğimiz yedikten sonra mutluysa, emdikten sonra mutluysa, özellikle çiş kaka yapıyorsa zaten beslenmezse ne diyoruz? Bir bebek 24 saatte özellikle hani 1 yaşına kadar böyle dolu bir bez 5-6 çiş yapıyorsa bebeğimiz çok iyi besleniyor diyoruz. Zaten kaka bazı günler yapmayabilir. O kakası çok problem değil. Eee, bebeğimiz
Çocuk için de aynı şey geçerli mi?
E
0-1 yaş bebekmiş efendim, 1-8 çocuk.
8 yaş çocuk. Evet, çocuk için de geçerli ama çocuklar tabii ki, eee, o zaman çiş ve kaka. Onlar kakada, sıvıyla beslenen yani sırf anne sütü ya da mama alan bebeklerde bizim için kaka da önemli ama çiş daha önemli. Ama ek gıdaya geçtikten sonra artık yemek yedikten sonra çişini yapıyorsa yani o vücut onu alıp dışarıda atabilecek şeyi alıyorsa zaten bebeğimiz doyuyordur. Çiş kaka yapıyorsa, ki kilo da alıyorsa tabii ki.
Çok sorulan sorulardan bir tanesi işte kilo alıyorsa dediniz çok doğru söylediniz. Kilo alımı normal mi değil mi mesela?
Evet.
Anne bunu evde kendi nasıl tespit edebilir?
Yani, eee, şöyle, tabii ki doktor sağlıklı bebek kontrolleri her zaman çok önemli biliyorsunuz. Özellikle ilk aylarda, ilk yılda düzenli kontroller, özellikle aşılar, onu özellikle belirtmek istiyorum.
Düzenli kontrolleri oluyor.
Şu dönemde aşı çok soruluyor. Mutlaka aşı yaptırmaya gidin. 5. ayda da günde ilk 3 aya kadar en çok hızlı kilo aldıkları dönemdir. Günde 30 gram. İşte 4. aydan sonra kilo alışları yavaşlar. Günde 20 gram diyoruz. 7 aydan sonra artık daha da yavaşlar. Çünkü bebekler hareketlenir. Eee, ondan sonra günlük 10-15 grama kadar yani 5. ayda doğum kilosunu 2'ye, 1 yaşında 3'e katlaması lazım. 2 yaşında da 4'e katlaması lazım. O zaman bebeğimizin kilo alımı gelişimi çok iyi diyoruz. Tabii bunun yanında boy, Motor gelişimi, hani, o persentilde şey yapılıyor, eee, kafa ölçümü çok çok önemli.
Ki Kafa ölçümü doktorlarımızın yaptığı önemli.
Kafa ölçümü tabii ki ama kilo olarak şey yaparsanız bu şekilde bebeğimizi, eee, takip ediyoruz.
Bebeğim üşüyor mu? Nasıl giydirmeliyim? Bu da annelerin çok sorusu. Mesela Sevim Hanım bana onu söylemişti. Burnuna bak Doğa. Burnu soğuksa üşüyordur. Eline ayağına bakma oradan anlamazsın.
Evet. Bazen burundan da yeni doğan, eee, soğuk olabiliyor. Eğer elini ayağını çok kapatı kapatıyorsak. Bebeklerin dolaşımları çok hızlı olduğu için yani ben hep şöyle anlatıyorum onu. Hani biz dakikada 18-20 nefes alıyorsak 35-40-50 alıyor. Kalbi 140-160 atıyor. Kanları da bize göre çok daha fazladır hematokritleri. Yani hep koştuğunuzu düşünün. Üşür müsünüz? Üşümezsiniz. Zaten bir bebek hani yürüdüğünde bile şimdi siz çocuklarınızın peşine onlar kadar yürüseniz Değil mi?
Yoruluruz evet.
Dolaşımları çok hızlı olduğu için bir de bebeklik döneminde özellikle ayağa kalkmadan kendilerini el ve ayaktan soğuturlar. Yani vücutları şöyle düşün, motor gibi sürekli çalışıyor. El ayak vücudunda klima görevi görüyor, pencere görevi görüyor. Biz genelde göğüse ve enseye dokunuyoruz. Yani 18-22 derecede bir body, bir tulum ya da tek kat bir kıyafetle hiçbir çocuk üşümez.
Hep kontrol ediyor musun siz mesela çok üşüyor mu diye bakar mısın?
Ben. Ben şurası.
He? Kalın
Şuradan bakın.
Aynen.
giydiriyor musunuz peki yoksa hani siz de biraz daha mı hani rahat davranın?
Ka- e, rahata yönelmeye çalışıyoruz ama potansiyel kalın giydiriciyiz yani.
Evet.
Ya ben de
Tabii.
Ama evet, çünkü
potansiyel soyucuyum.
Bizdeki bir dert de şey şimdi e, çorap giydiriyoruz. E, şey çorap giydiriyoruz. Yeri tutan.
Patik gibi. Ha.
Hımm,
Çünkü çok zor duruyor şu anda.
Hı hı.
Tek başına çok zor yürüyor.
Ha.
Bari oradan bir e, rahatlık olsun diye yer taş.
Ne?
Aslında tabii ki o ilk yürüme döneminde çorap önermiyoruz. Tabanları gelişsin diye, tam yapışsın.
Ben hiç giydirmedim. Benim hiç çorabım olmadı.
Eee, çünkü parmak ucunda yürümeye, parmaklar
Vallahi.
Hı.
daha şey olduğu için daha çok parmak ucunda yürümeye çalışıyorlar. O tabanlara tam şey olması için, eee, evet, yani
Tabii canım öyle yürütüyoruz.
Daha hızlı yürüyor yani.
çorap evet.
Gerçekten bunu biz özel olarak bir video çekmiştik Instagram'da. Çünkü bana çok eleştiri geliyordu. Hani yaz kış işte çocuğuna neden çorap giydirmiyorsun?
Evet, çorap stili.
Ben de diyorum ki küçük çorap giydirmektense giydirmemek daha doğru.
Ha, bir de
Evet çıplak ayak bize de öyle demişler.
Onu anlatmıştık zaten.
Aynen, bir de şu çok yanlış, hani üşüyenin üstüne kar yağar. <laughs> Tam biz üşüyoruz yatınca ama bebekler bizim gibi uyuyunca üşümüyorlar zaten. Onlar gene aynı vücutları böyle şey çalışıyor. Onun için incecik bir örtü yeterli oluyor.
Çok sorulan çok sorulan bir soru emzik kullan, kullanım mesela. Bu da hani bizim de çok konuştuğumuz bir şeydi.
Evet, evet. Evet.
Sakıncalı mı yoksa kullanmalı mıyız diye bir soru da var.
Yani şöyle, eee, eğer emziği her yerde vermezsek, yani, hani, bebeklerde çok güçlü emme refleksi var.
Hmm.
Bazı bebek o kadar çok, yani 24 saat emmek istiyor. Tabii o ilk günler anneyi çok yorabiliyor ama ilk 1 aydan önce emme şaşkınlığı olmasın diye zaten emzik vermiyoruz ama ondan sonra sadece uykuda, hani, mesela bir o emziği ben yataktan asla çıkarttırmıyorum çünkü bağımlı oluyor. Çocuk kucakta emzik, ana kucağında emzik, dolaşırken, eee, bağımlı oluyor ama O yataktan çıkmazsa zaten koyduğunda onu uykuda öğreniyor ama yatak dışında asla istemiyor.
Bak biz öyle yapıyoruz.
Böylelikle Hıh.
Bizimki ne yapıyor biliyor musunuz? Yatakta keyif yapıyor emzik ağzında. Kalkmaya karar verdiği zaman emziği çıkarıp aşağı atıyor yataktan. Kalkıp bakıyor emzik nereye düştü diye. Sonra da bağırmaya başlıyor biz içeri girelim diye. Biz çünkü daha önceden uyanıp seyrettiğimiz için
Tabii ki.
Tabii onda şey de var şimdi değil mi?
çocuğu acayip.
Yer çekimini keşfediyor ya, her şeyi yere
Tabii.
Tabii, tabii.
atmaya
Atıyor
Atmak
başladıkları bir dönem var değil mi?
aa diyor bakıyor.
Tabii, dikkat çekmeye çalışıyor.
Şaşırıyor sonra.
Bir de seslenme kendine göre bir şey, eee, bulmuş.
O zaman Sevim Hanımcığım hazır e, Ali Bey, Ali Baba da buradayken bir bebeğimizi verelim bakalım gaz nasıl çıkardın sen? Göster bize.
Ama şimdi benim kızım benim kızım genç kız oldu artık.
Ha, gaz nasıl çıkarılırı uygulamalı.
Ben tabii unutmuş olabilirim yani.
Olsun ama gene de sen nasıl çıkarıyorsun? Evet.
İkincisi gelebilir belki.
Tabii.
Evet belki hatırlamakta fayda var.
Evet, evet. Böyle böyle çıkaracaksın işte ne yapacaksın? Böyle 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 yapacaksın işte böyle yapacaksın.
Nasıl, ne yapıyorsun bakayım bir? Evet.
Süper,
Tabii tabii.
Ay.
doğru, süper.
Her yolunu yapacaksın.
O gaz, gaz neydi değil
Değil mi?
Bizimki sağ olsun çok zorlamadı bizi de yani.
mi? Siz o konuda şans.
Pırt yaptım mı pırt yapıyordu sağ olsun. Her darbemizin karşılığını aldık.
O benim bir tane. Kız bebekleri daha sanıyorum gazı, gaz sorunu daha hafif atlatıyorlar ama erkek bebekler ben Rutkay'da çok yaşadım.
Süper. Evet, erkekler.
Gazlı daha gazlı oluyorlar.
Hiç atlatamayanlar da oluyor.
Ne oluyor o kolik, kolik
Ama
Yok
bebekler oluyor.
onlar
o değil o değil. Ya. Be- benim yok.
Doğan mı? Yani Doğan'a bakın.
Ya bana bak. Bir şey diyeceğim.
Doğan öyle ben öyleyim.
Hayır Doğa bana bakarak söylemedin.
Ama öyle dedi bebeğim ya lütfen.
Hayır.
Ya ben kendimi söylüyordum. Beraber yanalım.
Yani, tabii. Şimdi şöyle, tabii ki fizyolojik olarak, hani, bazı hurafeler var. Eee, hani, erkek şu üş erkek bebek üşümez, şu yapar, öyle bir şey yok tabii ki ama erkek bebekte gerçekten gaz çok fazla oluyor.
Evet.
Neden? Çünkü, hani, eee, fizyolojik olarak kadınlarda önde üreme organı, işte, rahim, arkada bağırsak oluyor. Erkeklerin bağırsağı daha geniş, daha uzun olduğu için ve karın kaslarından, yani şöyle diyorum ben, biz ne kadar kilo alsak da bir balkon göbek erkek gibi olmuyor.
Olmaz.
Onların karın ve bağırsak yapılarından dolayı biraz gaz problemleri.
Doğru.
Onun için erkek bebeklerde biraz daha fazla olabiliyor fizyolojik bir yapı.
Diş çıkarırken diş çıkarma dönemini hatırlıyor musun Narin'in?
Teşekkür ederim. Şu an
Şu an mı? Dur dakika tam kaç aylıktı?
Arzular.
altı dişi var.
Tamam.
15 ayı bitirdik 16.
Ya tamam şu an çıkıyor.
aydayız. Ee, 6 dişi var. 7 olmuş. Bugün çünkü bir jel sürdüm artık. Dayanılmaz bir haldeydi.
Hımm. Evet.
Ee, bir iki tane daha pırtlıyor ama uzun süre altı dişle devam ettik biz.
Ah benim bir tanem ya.
İnci gibi ve e, tik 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 bir çeşitli bölgelerde.
Ne güzel bir Bu da annelerin aslında e, çok sorduğu bir şey. Yani diş çıkarmayı nasıl rahat hale getirebiliriz? Ne diyelim Sevim Hanımcığım?
Evet, eee, şimdi diş çıkarma tabii ki bu damaktan o sivri ucun bir de ödem oluyor damaklarda. O sivri ucun çıkması biraz canlarını yakabiliyor. Artı tabii ki çok salya akıtırlar ya, o diş çıkarma dönemine yakın biraz daha böyle onu kontrol edemedikleri için de yutarlar. Hatta yuttukları için iştahsız bir dönemleri olur. Hatta o
Hah iştahsız dön. Bir de salya çıkarıyorlar
Tabii,
İşte o
böyle.
tabii.
salyayı yutuyor.
Evet.
Yutuyor, salya yutuyor. Artı o salya bir de bağırsaklarını tabii yumuşattığı için, eee, hatta, hani, derler ya, eee, şey ishal oldu diş döneminde iştahsızlık, ishal.
Hmm.
Bir de aslında diş çıkarma ateş yapmaz aslında normalde. Ama diş döneminde daha çok şeyi ağzına sürekli soktuğu için en çok bakteri aldığı dönemdir zaten. O yüzden de, eee, ateş olur. Ne yapıyoruz? Damaklarına masaj yapıyoruz. Daha hatta doğa yani, eee, 1 ayda bile başlayabilirsiniz. Hatta bebişin üstüne göstereyim.
Buyurun efendim.
Eee, şöyle hem ödem olmuyor hem çok kolay çıkıyor.
Hı.
Hani, böyle belki yatırıp yaptığınızda size tepki verebilir ama sever gibi, okşar gibi mesela şöyle, hani, üst damak, alt damak. Çünkü böyle azıları işte şuralara şöyle şöyle yanaklarına masajlar
Azılar çıkarken.
O bir
Çünkü devamlı eli
yapacaksınız.
tane. Kula kulağı kaşınıyordur çünkü.
kulağına gidiyor. Orada zannediyor.
Kulağında zannediyor buralarına, sonra böyle şu şekilde yanaklarına, hani, şu kısımları
Bizimki hiç böyle şeyler yaptırmıyor ama. Temas, pandemik çocuk bizimki. Hiç temas sevmiyor.
Ken ama ken kendisine de öğretebilirsin.
Pandemiye, pandemiye karşı önlem almış.
O bu dönemde yaparlar, severler. Hani, böyle, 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 böyle yaparsan, böyle, böyle, böyle diye, eee, şey yaparlar. <laughs> Azılar biraz evet, biraz daha hani, böyle damaklarına şu şekilde, şu şekilde alt damak, bu yanaklarına böyle masajlar yaparsak en azından o ödemleri e, bu 6-7 ayda, hani, daha şey dönemde, hani, şimdi sizinki ısırır elinizi soktuğunuzda, böyle elimizi soğuk suya sokup şu şekilde, eee, yapıyoruz. Siz şu an diş fırçasıyla en güzel yaptırırsınız. Diş fırçası zaten 2 yaşından sonra macun öneriyoruz.
Dün başladık diş fırçalamaya.
Hani 2 yaş sadece fırça.
Macun değil, fırçayı alıp tutuyor ağzında böyle.
Onu soğuk suya batırıp batırıp şu şekilde kendi yaparsa hem ödemi çok çabuk çözer hem de, eee, daha kolay çıkarır. Biz de, hani, bazen hep daha küçük bebeklerde parmağa takılan şöyle fırçalar oluyor.
Evet.
Onlarla böyle yapıp en rahatlatıcı.
Peki şey, e, ben böyle havuç ve soğanı e, buzlukta donduruyordum, onları veriyordum. E, onu da isterseniz söyleyelim.
Soğuk tabii.
Ben çok faydasını gördüm.
Evet, evet.
Belki siz de kullanırsınız.
Aynen, aynen. Soğuk çünkü ödem çözdüğü için, eee, bir de dokundurmazlar zaten. İşte, böyle soğuk özellikle bu filelere ben koyduruyorum daha küçük bebeklere böyle dolaba koyuyorum.
Kendileri çok seviyorlar ama kemirmeyi. He, fileler, evet, evet, evet.
Mesela havuç, fileyle meyve çok önermiyorum çünkü şekerini emiyorlar. Eee, hani, meyvenin sırf şekeri gidiyor ama havuç, kabak böyle soğuk dolaba koyup onu verdiğinde hem dişlerini çok güzel kaşıyorlar hem de o bir anda ağzına gelince daha uzun süre tuttukları için daha çok rahatlatıyor. Soğuk zaten rahatlatıyor, ağrıyı, ödemi alıyor. Eee, doktor önerisi varsa jellerden de sürülebiliyor yani.
Banyo kısmına gelelim. Ali Bey e, bebeğini hep kendisi yıkıyor. Bunu daha önceki bölümlerde söylemişti.
A, öyle mi?
Ben yani yetişebildiğim zaman muhakkak.
Ay, ne güzel.
Bizim onunla ritüelimiz o.
Çok güzel bir şey.
Ay, çok güzel.
Çok güzel bir şey gerçekten. Bebeklerimize ne zaman banyo yaptıralım ve ne sıklıkla diye sorular gelmiş.
Evet.
Bu konuyla ilgili ne söyleyelim?
Yani banyo zaten yeni doğduktan sonra, göbeği düştükten sonra diyoruz.
Tabii.
Düştükten 1-2 gün sonra kanama, akıntı herhangi bir şey yoksa her gün özellikle akşam uyku rutini de yapmak için akşam 7-8 gibi yapıyoruz ama her gün şampuan da yapmasak olur. Hani, suya koyup böyle bir yüzdürmek bile Eee, çünkü bebekler, hani, çok hızlı nefes alır, kalbi çok hızlı atar, gözenekler, hani, tıkalı olduğu için, hani, terlemezler, ısıyla su kaybederler ya.
Evet.
Biz banyoyu aslında temizlemek için değil, gözenekleri açmak için yapıyoruz. Gözenekler açılırsa, hani, eskiler diyor ya derler ya çocuk yıkandıkça büyür. Evet, gerçekten gözenekler açılırsa daha hızlı büyür ve hastalıklara karşı daha dirençli olurlar. Artı çok daha, eee, rahat uyurlar. Onun için her gün böyle bir yaptırmak
Bizimki çok seviyor suyu.
Peki bunun bir yaş...
Ay, ne güzel.
Çok güzel bir şey. Bunun bir yaşı var mı peki? İşte şu yaşta mesela ben her gün yıkıyordum bebeklerimi yani biliyorsunuz. Hiç üşenmiyordum.
Biliyorum.
Artık sırtım, belim çıkıyordu
Her gün.
Bizim de her gün
gerçekten.
Her gün.
biz şey yapıyoruz. İki gün duş, bir gün köpüklü.
Fakat iki
Evet.
Aynen ben de öyle yapıyordum ama iki yaştan sonra şimdi haftada üç güne indirdim.
Hı hı.
Mesela e, o konuda da hani şu yaşta da her gün yıkayın ya da tercihiniz.
Yo, tamamen sizin tercihiniz, evinizin ortamı, bebeğinizin o anki isteği, o tamamen her gün de yaptırabilirsiniz.
Tamam.
Bazıları da tam tersi alıştığı için banyo yapmadan <laughs> yatmayan yatmayan çocuklar da var.
Ya Mesela suya alışmış çocuklar değil mi?
Suya çok alışmış. Kendi yani bu tamamen ailenin tercihi ama en azından ilk yeni doğan döneminde böyle dikkat edersek yani her gün yani banyo aslında bebeği mesela yeni doğan bir bebeği 1 aylık 2 aylık şöyle kovaya batırıp çıkarmak bile banyo aslında, değil mi?
Öyle yapıyorduk.
Öyle yapıyorduk.
<laughs> Kovaya bayağı soğuk çıkarıyor.
Hani, böyle çok stres oluyor aileler.
Çok kolay bir şeydi.
Çok büyük seremoni böyle hazırlık şey.
Şeyleri de var onun. Bizde bir küvet gibi bir şeyi
Tabii o şimdi
Yok, yok var.
vardı onun.
o ta, kendi boyunda olan onun
İşte.
Hmm.
o markaya tapıyorum zaten. Allah onlardan razı olsun yani o küvet.
Değil mi? Ay, ne kadar rahat eğilmeden.
Mükemmel bir şeydi.
Evet.
Kundak sorusunu soralım. Yine çok sorulan ve bizim
Hı hı.
Evet.
Evet, evet.
hani toplumumuzda biz kundak bebesi dediğimiz bir e, algı da vardır. Ne kadar doğrudur kundak ve kundak yapılmalı mı bebekler?
Yani şöyle, eee, bebekler çok güçlü bir moro dediğimiz bir refleksle doğarlar. Yani şöyle dururlar ve hemen sıçrarlar şöyle. En ufak mesela hapşırır sıçrar, kapı gıcırdar sıçrar ve bu kendini uyandırır. Yani kucağında tam uyutursun, koyarsın, o refleks uyandırır. Eee, onun için bu dönemde kendini güvende çünkü boşlukta bir anda hisseder. Kendini güvende hissetsin diye ilk 4 ay yani dönene kadar yarım kundak ama sadece şuradan, eee, kundak öneriyorum. Hem daha huzurlu uyuyor, ııı, hem daha kendini güvende hissediyor ama ben genelde şu şekilde kundağı öneriyorum.
Evet.
Çünkü sarıp sarmalamak bir de, eee, özellikle 5. haftadan sonra kendini rahatlatmak için elini emdiği için, eli orada kaldığı için huzursuzluk yaşıyor. Eee, ben şu şekilde yapıyorum mesela kundağı. Eee, şuradan elini içeri alıyorum bebeğin, yani tulumun içine.
Evet.
Bol bir tulum giydiriyorum. Mesela içine koyuyorum. Bu kolunu da içine koyuyorum. Çok pratik bir kundak oluyor. <laughs> Buradan çekiyorum, elini çıkarıp rahatlıkla emsin diye. Buradan şey yapıyorum, hani şu sıçrama olmuyor. Bunu da buradan bağlıyorum.
Aa, bunu, bunu hiç yapmadık biz.
Ha böyle direkt tulumunda yapıyorsunuz yani.
Tulumunu da yapıyorum. Bir daha çünkü üstüne 2-3 kat sarmak ne oluyor?
Ha.
Bu şekilde de şey yaptığım için çok büyükse buradan da bağlayabilirsiniz. Ellerini istediği gibi hani oynatıyor, buradan çıkarıyor, emiyor, tekrar koyuyor ama şu sıçrama olmadığı için
Hı hı.
Bir de bu sıçrama şu bebeği uyandırdığı için de zaten
uyandırmıyor.
Tabii.
herhalde bizim e, atalar, atalarımız, ata kadınlarımız falan o yüzden de kundak yapmışlar.
<laughs> Tabii, tabii. Bir de daha güzel uyuyorlar. Anne karnında şimdi bebekler ilk 3 ay, eee, 4.
Onun daha güzel uyuyorlar. Doğru.
trimester diyoruz. Yani kendini tamamen anne karnında zannediyor.
Oradaki reflekslerle hareket ettiği için bir sarınca kendini güvende hissediyor, huzurlu hissediyor. Eee, onun için ben, hani, böyle çok kat kat sarmaktansa şu olayı çok seviyorum ve bebekler çok mutlu oluyor. Böyle kolunu buradan yapıyorum.
Bu artık bizim olursa ikinciye aklımızda olsun.
Artık seni zaten ikinciyi hazırlamak için yapıyoruz bu programı.
Evet. Bizim sorular daha çok bitmez. Yakalamışken daha önce de dedik Sevim Hemşire'yi daha bize ne sorulduysa sormak istiyoruz efendim. O yüzden bu bölüme şimdilik bir son verelim.
Evet.
Ee, devamı haftaya diyelim. <laughs> Görüşürüz yeni sorularımızla.
Devam soruları haftaya. Abone olmayı, takip etmeyi unutmayın.
Lütfen.
Yorumları yazın. Başka sorular varsa onları da soralım.
Bekliyoruz. Bizi yönlendirin efendim. Görüşürüz.
Bay bay.